Bütün yollar evet merkeze çıkardı diyor ya. Bursa'nın merkezi, kent meydanının hemen alt merkezi. Bütün yollar kent meydanına çıkar ama kent meydanının hemen altında Kemerçeşme Camii, Kemerçeşme Mahallesi Merkez Camii. Esnafla ikamet edenlerin meskun bir mahalle. Yani <clears throat> çocukların, büyüklerin, esnafın olduğu bir mahalle. Bu camimiz de yeni fakat yarım kalmış gibi. Üstü düzenlenmiş ama cami namaz kılınan yer, ama alt kısmı gördüğünüz camların arkasında
Sakat çocuğu var be. Polis gelecek şimdi.
caminin alt kısmı, şu görülen kısım, alt kısım.
beş yüz kırk üç.
Alt kısım ise düzenlenecek şekilde. Burayı biz merkez bir, merkezi bir yer olduğu için servisle efendim veya yakın mahalden gelen çok da ihtiyaç var.
İnşaat.
dört altı yaş grubu Kur'an kursu yapmak istiyoruz. Onun için bir görmemiz lazım. <clears throat> dört altı yaş grubu ki minarenin ve caminin gölgesinde daha dört altı yaş, yaşındaki çocukların beyninde, dimağında, aklında kalacak. Evet, dört altı yaş grubu cami gölgesinde, minare gölgesinde olması çok önemli. Çünkü <clears throat> çocuğun o görselliği, minareyi görmesi, camiyi görmesi o yaşta çok önemli. Bu nedenle camilerin gölgesinde ve bünyesinde dört altı yaş grubu Kur'an kurslarının olması çok önemli. Onun için biz burayı <clears throat> ölümsüz bir eser, yani kim yaptırırsa, kim e, bu hayra vesile olursa, kim bu hayrı yaparsa, ölse de ölümsüzlüğü tadacak bir eser bu. Ya Kur'an kursları yapıyoruz camilerin altlarına. Şimdi belli yaş grupları geliyor. E, ondan sonra da işte diyelim ki altmış yaşın üzeri insanlar geliyor. Her sene aynı kişiler geliyor. Bu değil. Biz taze fidanlar dikmek istiyoruz. Taze fidanlar, yeni fidanlar dikmek istiyoruz. O fidanlara, evet, o fidanları da caminin gölgesinde, minarenin gölgesinde ekmek istiyoruz, dikmek istiyoruz. İşte bu dört altı yaş grubu Kemerçeşme Merkez dört altı yaş grubu Kur'an kursunun giriş ana kapısı olacak burası. Buradan giriyoruz. Girdiğimiz zaman şöyle lambaları yakarsak, tabi buralar düzensiz, düzensiz tabi düzenlenecek. Buradan girdiğimiz zaman ortası hol oluyor. Arka tarafta büyük bir salon daha var. O da gerekirse bu e, proje içine dahil edilebilir. Ama baktığımız zaman her iki tarafta da iki sınıf var. Yani dört sınıf şeklinde, dört oda şeklinde. Bu odaların büyükleri, büyüklükleri otuz artı otuz, efendim on beş, on yedi artı on yedi. İki büyük sınıfla iki küçük boyda odalarımıza bakalım.
Şimdi şu şuraya baktığımızda bu odayı e, mutfak olarak düşünüyoruz. Şöyle duvarları çekelim. Bakın şöyle duvarlardan yine bahçeye çıkışı var buradan. Bahçeye çıkış. dört altı yaş grubunun mutfağı olarak burayı düşünüyoruz. Duvarlar şöyle üst tavan, tavan ve bahçeye çıkışı görürsek burası mutfak kısmı olarak düşünülüyor. Efendim burası da yine tabii işe yaramayan eşyalar buradan. Buradan hep alınacak bunlar. Burayı da arka tarafa çıkış var burada. Burayı da lavabo ve tuvaletler olarak düşünüyoruz. Arkada çıkış var. Duş, lavabo, tuvaletler olarak düşünüyoruz. Arkada da umumi tuvaletler var caminin zaten. Burasında dışarı çıkış açılışı var. Duvarlar, işte iç mekan, yani büyüklüğü yirmi metrekareye yakın yer. Evet. Burayı bu şekilde planlıyoruz. Burası, burası yine oyun mekanı olabildiği gibi sınıf mekanı da olabiliyor. Yani dört altı yaş grubunun çok güzel bir şekilde ders yapabileceği, yine arkaya açılan, arkaya açılan, merkeze açılan, hole açılan kapısı olduğu gibi dışarıya açılan da kapısı var. Burası sınıf olabilecek şekilde. Bunlar önemli. Evet, duvarların yapısı durumu önemli. Sınıf olabilecek şekilde gayet geniş, otuz metrekare bir oda, yer, mekan. Burayı da sınıf olarak düşünüyoruz. Onun karşısı. Burası ise, burası da, burası da zaman zaman toplantılar falan yapılabiliyor burada. Ee, burası da yine güzel bir mekan. Dış cephe bahçeye açılıyor. Giriş burada. Hem oradan holden giriş var hem de buradan giriş var. Dış cephe bahçeye açılıyor. Ve etrafa baktığımızda burası da çocukların ferah bir şekilde oynayabileceği, oyun, oyun oynayabileceği, yani burada çeşitli oyunların oynayabileceği bir sınıf. dört altı yaş grubu için ferah bir mekan.
Şöyle duvarlar, duvarları böyle bir çekelim. Evet. dört altı yaş grubunun sınıf da olabilir burada. Yani çocuklar zaten dört altı yaş grubu hem oyun oynayacak hem ders yapacak. Burayı hem sınıf olarak düşünebiliriz hem de oyun salonu olarak düşünebiliriz. Bu, bu salonda yine gerekirse burada salonda şu kısımda küçük odacık da olabilir. Veyahut da soyunma yerleri olabilir. Yani mutfağa da genellikle gerekirse buraya da alabiliriz. Bu, bu mutfak olunan dediğim yeri de sınıf olarak da kullanabiliriz. Ben Kemerçeşme bu mahallesi Merkez Cami imamıyım. Efendim e, ama Hüseyin Hocam da müezzin olarak birlikte görev yapıyoruz. Buraların e, camimizin daha resmi açılışı olmadı ve şimdi e, bu alt kısmını projelendirip e, alt kısmını projelendirip e, bunu dört altı yaş grubuna tahsis etmek istiyoruz. İnşallah hayırlı olur. Hayır sahiplerinden Allah razı olsun. Ee, bunu yapmakla, çocuklara bu yatırımı yapmakla e, ölümsüz bir eser ortaya koyacaklardır. Allah razı olsun inşallah. Teşekkür ederim. Yine burası da çok amaçlı salon olarak düşünülse de eğer dört altı yaş grubu çok fazla talep olursa burayı da sınıfa ilave, iki sınıf olarak ilave etme durumumuz olabilecek. Tabii kullandığımız kaynağa bağlı bu. Eğer kaynak bulabilirsek buraları düzenlemek için ve talebin fazla olacağını düşünüyorum zaten. Çok ihtiyaç var bu civarda. Çünkü yok etrafımızda dört altı yaş grubu e, böyle bir yer yok yani. İhtiyaç olduğu için talebin çok olacağını düşünüyorum. Onun için burayı da iki sınıf şeklinde ilave, buradan açılması, buraya, buranın bu duvarın açılması çok kolay. Ee, zaten kapı varmış burada. Bu şekilde projelendirebiliriz. Burası da yine çok amaçlı salon şeklinde düşünülse de burayı sınıf olarak da iki sınıf halinde de düşünebiliriz. Hem arkaya hem öne çıkışları, çıkış kapısı olan bir büyük salon burası. Teşekkür ederiz. Tamam.